Recep geliyor anne. Kahvaltı etsin de öyle gidin. Gel evladım, çorba iç öyle gidersin.
İştahım yok anne, sen bana tüfeği ver.
Pekala oğlum. İştah yokmuş. Bari yanına bir şeyler al, tarlada yersiniz.
Yakalayın!
Defolun! Yoksa gebertirim sizi!
Karışma bize!
Sana etmediğini komadı!
Sana karışma diyorum!
Defolun dedim!
Kardeşini dövdü bu adam!
Defolun!
Ver şunu bana! Bırak diyorum, bırak!
Hayır! Gölgenin üstümüzden kalkmasına katlanamam! Hapse girmemen için kumaya razı oldum! Başsız mı koyacaksın bizi? Başsız mı koyacaksın?
Deli bu kadın, delirmiş, belaya sokacak başımızı!
Bağırma!
Nedir bu başımıza gelenler?
Durumu babamla konuşalım.
Selma Hanım'dan gelmiş.
Recep Bey, bu fotoğrafı siz balık tutarken çekmiştim, ancak gönderebiliyorum. Ayşe'yi görüyor musun? Ona yazdığım mektuplara yanıt alamıyorum.
Recep! Recep kavga mı ettin?
Bırak gelme üstüme!
Recep!
Yok bir şey!
Hoş geldin kızım, gel.
Hoş bulduk ebenini. Gidiyorum ebenini. Allah'a ısmarladık demeye geldim. Varsa biraz da borç para isteyecektim.
Elbette veririm kızım. Ama otur da biraz konuşalım. Çabuk karar verme.
Çabuk karar vermedim ebenini. Geç bile kaldım. Artık gitmem lazım.
Bilemiyorum ama belki de gerçekten geç kaldın kızım. Yanılmıyorsam hamilesin sen.
Nasıl anladın ebenini?
Baş dönmelerinden, mide bulantılarından kızım. Karnındaki çocukla bir yere gidemezsin. Karnındaki çocuğun babasının yanında kalmalısın. Bu kötü günler de geçer yavrum. Ferah tut yüreğini. Dur birer şerbet yapayım da yüreğimiz ferahlasın.
Ben motele gideyim ebenini. Canım bir şey içmek istemiyor.
Nasıl istersen kızım. Recep'e haber ver de amcanla akşam size gelelim.
Ee, pişti. <laughs> Ya. Bu oyun bu kadar oynanır aslanım. Ayrılın be, ayrılın. İki arkadaş kavga eder mi be? Götür onu, götür onu Osman. Rıza abi gel, Rıza abi yardım et bize.
Recep'e haber verin, Recep'e haber verin!
Arkadaş yardım edenler.
Recep! Recep! Ayşe canına kıyıyor, sen tepişiyorsun burada!
Senin yüzünden, senin yüzünden oldu!
Aklını başına topla.
Ahlaksız senin yüzünden oldu, Allah belanı versin!
Delirdin mi? Delirdin mi sen?
Senin yüzünden!
Aldırma, aldırma sen. Ne yaptığını bilmiyor o. Otur, otur yavrum. Sakin ol, sakin ol çocuğum. Sinirlenme.
Ah evladım, ah talihsizim!
Benim yüzümden. Her şey benim yüzümden.
Siz çıkarmışsınız kavgayı! Recep'e sen bulaşmışsın! Haberim olmadan adım atılmayacak, anladın mı?
Çocuklar, babanız sizi istiyor.
Hoş geldin ebenine.
Hoş bulduk kızım.
Buyur söyle ebenine. Ayşe'den söz edeceksin herhalde. Şimdi nasıl?
İyileşse de iflah olacağı yok. Her şeyden kendini sorumlu tutuyor.
Olan oldu bir kere. Benim bir kinim yok Ayşe'ye.
Biliyorum zor ama bir şey isteyeceğim senden.
Oldu, hadi çık leğenden.
Ancak sen teselli edebilirsin Ayşe'yi. Gelip bir geçmiş olsun dersen dünyalar onun olur.
Hadi git babaannen giydirsin seni.
Ayşe, Ayşe kızım, Ayşe, Ayşe kızım. Bak kim geldi.
Geçmiş olsun Ayşe. Ağlama Ayşe.
Ben kalkıyorum, sabah iskelede buluşuruz.
Güle güle, erken çıkalım balığa, tamam mı?
Hı. Eyvallah.
Güle güle.
Geliyor.
Gelen giden var mı?
Yok.
Tamam, geç sen şöyle. Bir dakika Recep. Gel şöyle. Birkaç kelime konuşacağım seninle. Bu duruma bir son vermen gerek. Yarından sonra Ayşe'yi de alıp gideceksin buradan. Bir şey söylemene gerek yok. Dediğimi yap. Yarından sonra seni görmek istemiyorum burada.
Git kendin yap çişini.
Bunca şeye neden katlandı sanıyorsunuz? Kumaya neden razı oldu? Recep hapse girmesin diye. Başından, çocuklarının başından eksik olmasın diye. Siz tutup kovuyorsunuz Recep'i. Neden? Kendi onurunuz için. Bir delilik eder Zehra. Kıyar canına.